Değerli takipçiler, videomuzun başlığı eğer banyo yapmazsanız nasıl kokarsınız, kendinizden tiksinirsiniz. Şu bardağımızın çizikliğinin sebebini anlatacağım. 1. Benim bulaşık makinamın, Fatih Bey kusura bakmayın, ben uslubu bozuk bir adamım. Benim bulaşık makinamın içi bok kokuyor. Ben medeni bir insan değilim. Ben bildiğiniz bir öküzüm. Dışkı kokuyor diyemem. Makineniz eğer içi bok kokuyorsa, şimdi bakın öncelikle neden çizik? Neden kaşıklarımın üstünde bunlar var? Neden bunların içinde alç yapılmış gibi bembeyaz? Elime bakın şimdi. Şimdi bakın, abra kadabra. Ya Fatih Bey ya. Lütfen keşke eline bir eldiven giyseydin. Ben halkım için, vatanım için, milletim için, doğruluk için, dürüstlük için, sevgi için, saygı için, cebiniz için gerekse bok yerim. Bak şimdi. Gel. Bak. Hop. Al. Gördünüz mü? Ay Fatih Bey ya, ne kadar pis bir müşteri. Müşteriye pis demek yok. Bilmediğiniz yerleri gösteriyorum. Şimdi bakın. Bu peçete. Şimdi bak. Şuraya bak. Tırnaklarımın arasına hep pislik girdi. Olsun. Bu benim mesleğim. Ben paramı kimden kazanıyorum değerli takipçiler? Hiçbir partiden para kazanmıyorum ben. Müşterinin evine gidiyorum. Çamaşır bir makinesini yapıyorum. Boklu dondan sıyrılan pislik, o bu alışveriş, sevgi, saygı içerisinde ben bu şekil para kazanıyorum. Evimi de, arabamı da, malımı da, mülkümü de, her şeyimi müşterilerimin sayesinde yapıyorum. Bunu da bilmenize fayda var. Şimdi tek tek anlatıyorum. Adım adım izleyin. Video çok başarılı olacak. Öncelikle makinanıza bardaklarınızın şu şekil çizik olmasının sebebini söyleyeyim. Şuradaki tuz kutunuz arızalı olursa buradaki tuzlar, şu gördüğünüz tuzlar, şuraya döküyorum. Bu tuzlar, bulaşık makinenizin tuz kutusu arızalı olduğu için bunlar adeta bardaklara çatır çatır vuruyor, çiziyor. Bu bardağı bir daha düzeltme imkanınız yok. Bu çöp. Bulaşık makinesi neden çizer? Tuz kutusu arızalı olduğu zaman çizer. Bulaşık makinesi neden bulanık yıkar? Size şimdi anlatıyorum, harfen uygulayacaksınız. Bulunduğunuz mevkide eğer aşırı derecede kireç yok ise hepsi bir arada tablet kullanıp ardına eğer buraya tuz dökerseniz, ardına da buraya parlatıcıyı bir de parlatıcı olsun diye dökerseniz makine sıçar. Ya biraz uslubun düzgün olsun ya. Bana uslubu bozuk olun diyenler aynanın karşısına bir geçsin, kendi usluplarına baksın. Benim anlatım tarzım bu. İşine geliyorsa izlersin, işine gelmiyorsan umurumda değilsin.
Ne yapacağız biz? Senin bu kullanmış olduğun hepsi bir arada, adam içine parlatıcıyı koymuş. Yağ çözücüsünü koymuş. Kireç çözücüsünü koymuş. Deterjanını koymuş. Tuzunu koymuş. Hepsi içinde var. Sen ekstra da bunları koyduğun zaman çok yemek yersen ne olur? Gazın gelir, affedersin, osurursun. Ya da en güzel Türkçe mantığı, küçük çocuğu şöyle sırtınıza alıp küçük çocuğun sırtını niçin okşuyorlar Ebru?
Gazını çıkarmak için.
Tabii. Gaz sıkışması tehlikelidir. Fazla yediğimiz zaman kusuyoruz, spor yapıp yürümeye gidiyoruz, soda içiyoruz. Soda içmemizin sebebi ne? Rahatlamak için. Onun için sizden ricam, bulaşık makinesine tuz, parlatıcı kullananlar anında diskalifi kullanmıyorlar. Hepsi bir arada Fatih Bank'ın önerdiği reklamlar. Lan benim reklamla işim yok. Fairy hepsi bir arada ya. Buraya atıyorsun. Şu kapağı kapatıyorsun. Kapağı kapattıktan sonra gerisi velet amin. Bakın bunun içinde her şey olduğu için bu fazlasıyla görevi yapacak bu. Bu zaten yapıyor. Zaten Fairy'yi kullananlar diyor ki ay Fatih Bey Fairy kullanıyorum, aşırı bir yoğun kimyasal var. Var, var, var. Ulan o varsa bunu da kimyasal olarak döküyorsun. Bunu da döküyorsun. Tuz kutusunu arızalıysa oluyor sana saçma sapan işler. Şimdi dediğimizi anladık mı? Baştan toparlıyorum. Ya bu gerizekalı ne dedi anlayamadık. Öncelikle bulaşık makinenizin ısıtıp ısıtmadığını anlayabilmeniz için makineye en yüksek dereceyi veriyorsunuz. İçine deterjan atmanıza gerek yok. 45 dakika yarım saat sonra çalışırken kapağını açın. İçindeki su ısınmış mı, buhar var mı yok mu? Eğer buz gibi ise bunların hepsini kullan. Bunların hiçbirini kullanma. Makineyi yapan mimar, mühendis, Ar-Ge uzmanı, fabrika sahibi gelsin bunu yıkattıramaz. Hangi biriniz banyo yaparken sıcak suyla yıkanmadan yapıyorsunuz? Sıcak su ne yapıyor? Kiri, yağı çözüyor. Onun için bulaşık makinesi ısıtmazsa içerisi yağ, pislik, bakteri olacaktır. Öncelikle birinci şart, birinci kural. Makinamız ısıtıyor mu? Isıtıyor, harika. Makinamızın pervaneleri temiz mi? Tuvalete giderken ben işte taharetimi alıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum, dişimi fırçalıyorum, koltuk altı tıraş oluyorum, koltuk altıma parfüm sürüyorum, makyaj yapıyorum, elimi oje yapıyorum, takım elbise, grand tuvalet. Bunları yaptığın bakımını makineye yapıyor musun? Bunu yaptın, pervanelere baktın, parlatıcı, tuz kullanmadın. Hepsi bir arayı kullandıktan sonra geri başka bahane kalmıyor. Onun için bilgi paylaşıldıkça çoğalır. Sizlerden ricam bulaşık makinesinin içine şuraya şöyle bir yağ çöz, sıcak su döküp şu hareketi yapın. Hatta ben onu size şöyle süngerle göstereyim. Mutlaka yapın. Şimdi örnek şuna sıcak su koydum.
Şuna da deterjanı koydum. Şöyle bir video başlığı hayatta göremezsiniz. Şimdi bakın. Oturun şöyle. Bu videoyu genelde erkekler izlesin. Bu temizlik işi bundan sonra erkeklerin işi. Kadınların görevi değil. Herkes kadının göreviymiş gibi dağıtıyor. Bakın oturdunuz mu? Oturdunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Uzun ince bir yoldayım. Siliyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gene siliyorum gündüz gece. Bak şöyle yaptın. Şu araları aldın. Şimdi bu ara nedir? Banyo yaparken, kese yaparken koltuk altı, kulak. Hani banyodan çıktıktan sonra kulağınızın içini şöyle temizleyip bir de banyodan çıkarken şu hareketi bir yaparsınız ya. Bu ne hareketiydi Ebru Usta?
Kulağından su mu çıkarıyorsun?
Ha, kulağa su kaçmış ya. Onun için beyniniz dönmesin. Şuraları şöyle güzelce temizliyorsunuz. Pırıl pırıl yapıyorsunuz. Yani makinaya, 10 yıllık makinanıza abdestsiz bir gezilir mi Ebru Hanım? Ha?
Cezam vardır herhalde. Bilmiyorum.
Şöyle
Bu soruları sorma bana, böyle sorular sorma.
pırıl pırıl, tertemiz, şöyle güzelce, sakin sakin, şöyle fıstık gibi yıkıyorsunuz. Ya Fatih Bey, ağzımızı gevşeterek bize anlatma. Ben bulaşık makine temizleyicisi alıyorum. Makinamı pırıl pırıl yapıyor. Bok yapıyor. Yapmaz. Yalan. Hangi biriniz banyoya girip de keselenmeden çıkan var mı? O hamama gittiğiniz zaman bir kesecinin görevi ne? Keseci niye kese atar Ebru?
Ölü deriyi temizlemek için.
O deriler nasıl çıkıyor? Rahatlıyor, hava alıyor. Bulaşık makinesine dünyanın bir numaralı temizleme ilacını al. Şu senin elinle bu makinenin içine şöyle sürterek yıkama yok. Bak. Sürterek yıkama daha dünya tarihinde gelmedi. Sen en azından 6 ayda bir lan şunun kendi halinde dönmesiyle bu buradan dönecekmiş, su buradan püskürtecekmiş, içindeki bakteri pisliği sen onu ben gel benim küllahıma anlat. Bu şekil tertemiz, pırıl pırıl, şöyle güzelce şuraları okşayarak ara sıra duasız bakın, duasız hiçbir şey olmaz. Ya Rabbim, niyet ettim Allah rızası için bana bulaşık makinesini verdin. Ben de bu bulaşık makinesini bana verdiğin için sana şükürler ediyorum. Bu olmazsa ben bir hiçim. Ütüm olmazsa ben bir hiçim. Bulaşık makinem, çamaşır makinem, buzdolabı olmazsa ben bir hiçim. Sen bana bunları nasip ettin. Ben de bunlara güzel bir şekilde bakmam lazım diye 6 ayda bir şöyle güzelce temizleyin. Bunlar evinizin sessiz gelini. Size Allah razı olsun diyecek. Helal olsun ya. Ne verirsen elinle o gider seninle diyorlar ya. Cuma namazına gittiğim için orada hep böyle vaaz verirken hep böyle anlatılıyor. Ben de bunları size vaaz olarak vereyim. Uygularsın uygulamazsın beni ilgilendirmiyor. Videomuz çok uzun oldu.
Allah Fatih Bank'ın eşine sabır versin ya. Ne çenen varmış, Allah belanı vermesin. Motorun soğudu. Seni videolarda gördükçe midem bulanıyor. İğrençsin diyorsunuz ama şu videolarınızın hepsinin size faydası var. Bana belki küfür ediyorsunuz, sevmiyorsunuz. Allah belanı versin, çok iticisin, şöylesin, böylesin. Ama videolarımı da izlerken şöyle bir yapıyorsunuz. Bak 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 bak. Şöyle bak. Sinsi sinsi, gizli gizli. Açığını da söylüyorum. Şu an videolarımı izleyen ne kadar gizli, bana gıcık olup, beni sevmeyen, benden nefret eden ama bunun da videolarından şöyle abone olmadan şöyle gizli gizli, sinsi sinsi izleyip ne kadar bilgi alıp kaçan takipçi varsa şey, haram zehir zıkkım olsun diyelim. Bize yakışmaz ya. Ülkemizde her nefes alıp veren bizim canımızdır, ciğerimizdir. İstediğiniz küfür edin. Telefonla ekranda senin aranda kalır. Hoşça kalın, makine temizleyin, mutlu kalın.